Arkadaşlar 2015 model Mercedes otomatik vites. Araba arıza yaptı. Vites geçmeme sorunu yaşadı. Eğer araba ilk çalıştırıldığındaysa havaları 3-4 kez tam doldurup tam boşaltacağız. Ondan sonra vites tanıtımı yapacağız. Biraz sonra size vites tanıtımını da göstereceğiz. Arabanın kontak anahtarı havalar dolu olacak. Havalar dolu olacak. Ondan sonra istop edecek. Anahtar elimizde. Vites kolunun sağındaki ve solundaki düğmelere basılı tutacağız. Ve bunu tanıtım bitinceye kadar bırakmayacağız. Sonra anahtarı yerine takıp kontağı açıyoruz. Ekranda oklar gezmeye başladı. Man auto. Şu an tanıtma işlemi başladı. Biraz sonra şurada küçük N harfi geldiği zaman ekrana çalıştırma yapacağız. Ve bu arada vites düğmeleri ikisi de basılı, hiç bırakmayacağız. Evet, şu anda N harfi gördüğünüz gibi geldi. Arabayı çalıştırdık. Tanıtım devam ediyor. Vites kolu düğmeleri elimizde basılı. Şu anda gördüğünüz gibi ekran hala da vitesleri tanımaya, okumaya devam ediyor. Ana ekranda GS rakam olarak bir arıza vermediği sürece şu işleme devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi vitesleri tek tek deniyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ekranda auto N harfi çıktı. Vites düğmelerini bırakabiliriz.